Merhabalar, bugün sizlere, TÜRK KARA KUVVETLERİ hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. TÜRK KARA KUVVETLERİ, Türkiye'yi karadan gelebilecek her türlü saldırıya karşı korumakla görevlidir. Türk Silahlı Kuvvetleri Komutası altındaki en büyük kuvvettir. Ayrıca asker sayısı bakımından NATO'nun dördüncü ve dünyanın beşinci büyük kara ordusudur. Mete'nin onluk sisteme dayalı bir ordu kurduğu düşünülen tarih olan milattan önce iki yüz dokuz, Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın da kuruluş yılı olarak kabul edilir. dokuz Kasım iki bin on altı tarihindeki OHAL Kanun hükmünde kararnamesi ile Genelkurmay Başkanlığı'na bağlı olan Türk Kara Kuvvetleri, Milli Savunma Bakanlığı'na bağlandı. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti yedi cephede savaşa iki milyon sekiz yüz elli bin kişiyi silah altına alarak girdi. Mondros Mütarekesi'nden sonra zorunlu terhislerle elli bin kişiye inmişti. Kurtuluş Savaşı milis ve gönüllülerinden oluşan Kuvayi Milliye, Türk ordusunun temelidir. Düzenli ordu birliklerinin Yunanlara yapılan ilk savaş birinci İnönü Muharebesi'nde mevcudu altı bin kişiydi. birinci İnönü Muharebesi'nin zaferle sonuçlanması düzenli Türk ordusuna katılımı hızlandırdı. İkinci İnönü Muharebesi'nde de zaferle sonuçlanması sonucu ordunun mevcudu hızla artmaya devam etti. üç ay sonra yapılan Kütahya Eskişehir Muharebelerinin kaybedilmesi sonucu ordu mevcudu yirmi beş bin kişiye düştü. T B M M, asker kaçaklarının, vatan haini, sayılarak İstiklal Mahkemelerinde yargılanması kararı aldı. T B M M Başkanı Mustafa Kemal Paşa'yı Türk Ordusu Başkomutanlığına getirdi. Mustafa Kemal Paşa ilk iş olarak Tekalifi Milliye emirlerini yayınlayarak halka, savaşa katılma çağrısı yaptı. Ordunun mevcudu Büyük Taarruz öncesi yüz seksen altı bin kişiye ulaştı. Kurtuluş Savaşı sonrasında dokuz kolordu ve üç süvari tümeninden oluşan birinci, ikinci ve üçüncü Ordu Müfettişliği kuruldu. Ordu komutanlıkları bir Temmuz bin dokuz yüz kırk dokuzda kurulan Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlandılar. bin dokuz yüz ellide Türkiye-Kore Savaşı'na katılmasıyla Kara Kuvvetleri'nden bir Tugay Kore Türk Tugayı adıyla Kore'ye gitti. Türk Tugayı sekizinci A B D ordusuna bağlandı. Savaş üç yıl sürdü. Türk Tugayları savaşın başından itibaren stratejik noktalarda görev aldı. Türk Tugayı katıldığı muharebelerde, toplam yedi yüz yirmi bir şehit, iki bin yüz kırk yedi yaralı, üç yüz kırk altı hasta, iki yüz otuz dört esir ve yüz yetmiş beş kayıp vermiştir. bin dokuz yüz elli ikide NATO'ya giren Türkiye, ordusunu modern silahlarla donattı. Kara Kuvvetleri son olarak yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs Harekatı'nı yaptı. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.